Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte dünyanın düz olduğunun kanıtı ikincisini de part 2'sini oynuyoruz. Yeni şehirlere bakın. Zıplayıcı diye bir şey var. 10.000. Pasaport. Pasaportu buradan al. Pasaportumuz var artık. Asker. Askerler. Askerler. Çalışıyor yani sadece. Asker. Oha. Bizim arkadaşlar nasıl şey aldığını öğrendim. Bunlar nasıl aldığını öğrendim. Karacadağ paramızı yine düz dünya. Güneş. Ay. Sıfırla da yeni düz dünya. Güneş. Ay. Göktaşı. Yeter kaldı. Şimdi yeni arazi. Yağmur. Bulutlar. Bunlar yeni arazi. Tepeler. Kabin. Paralı kar var. Hani bizim yol. Evet. Ona ağaçlar. Bulutlar. Evet, burada ev olmaz ya. Bence yol olur. Şöyle. Arkadaşlar bunların ne yapıldığını bilenler varsa yazsın. Kardeşim de geldi. Aa. Bunu da alalım. Müminler aşırı pahalı. Nedense müminler birazcık az istiyor. Ama onlar da azalıyor. Yol düştü. İyi. Neyse bizim daha okulu bitirmemiz lazım. Biz daha okulu bitiremedik. Sarı şey de almıyor çünkü onlar Robux'lu. Her şey tamam.
Ama bunlar askerler falan. Bizim iskelenin okula gidiyorum. Kafeterya falan. Dolap. Kasiyer bayağı bir level ama ofisin odası da temizlikçi. Bin bilim laboratuvarı varmış. Ne 2200 yeni çalışıyor. Eski TV. Dünyanın düz olduğunu kapınlar da dünyanın düz olduğunu kanıtlıyor. Neyse, size iyi dersler. Burası dünyanın düz olduğunu kanıtlama okulu. Kanıtlayacağız da çok zor çünkü dünya yuvarlak aslında. Ama bizim karakterimiz inanmıyor bunun yuvarlak olduğuna, inanmıyor, düz olduğuna. O yüzden biz de ne yapıyoruz? Amacımız bu. Tuttu. Nereden okula gidiyorum? Buradan değil, o yüzden birazcık yürüyeceğiz. Ya sprint de mi yok, koşmak da mı yok? İlla yürüyoruz. Neyse, pasaportumuz var. Ben gidelim okula. İkinci kata çıkmamız lazım arkadaşlar. İkinci kata çıkalım da. Heh, düz dünya. Ne bileyim ben. İkisini alalım. Öğretmen. Öğrenciler. Oo, bana ay öğretmen, öğrenciler. Bunlar sıraya girmiş. Bunlardan böyle alıyorum. Yani sadece basmamız yeter mi? Dükkandan ne var? Bedava para. Verdi bize, daha başka hepsi Robux. Neyse, çıkalım okulu. Okulu bitirelim. Ofisin odasına bakmayın. Bakın. Kasiyer de çalışıyor.
Acemi kasiyer. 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 Dünyanın düz olduğunu kanıtlamak için çok fazla şey yapıyor. Düz dünya. Yeni öğrenciler. Hepsi de öğreniyor bunu. Da bizim karakter herhalde birazcık kafayı yemiş arkadaşlar. Neden mi sesli oynuyor? Çünkü mesela çok sesli yapasım yok. Garaja da daha çok var. Her şey çok pahalı haritada. Abi ben upgrade'leri unuttum. Upgrade'leri verelim. Upgrade, upgrade. Upgrade. Tamam, hepsi pahalı. Banka depolama sonraki 26 bin, banka depo 12, sonraki 5 bin. Bize lazım olan fabrika gömlekleri alalım. Şunları da almamız lazım arkadaşlar çünkü bunlar bizim için aşırı önemli. Pasaportum ne? Şimdi merkez var, çiftlik ve uzay. Aşağıya bir atlayalım. Roket dünyanın düz olduğunu kanıtladı. Uçuş kontrolcüsü roketi kontrol eder. Hı. Bu ne? Bunlar güneşe bakıyor sadece. Ay dünya düz dünyaya. Tamam, herkes şu an hala şey inanıyor ama biz inandıracağız. Yine bir tane daha kontrolcüler, hadi kontrol edin siz. Para da kazanıyorlar. Gerçek kontrol merkezi. Oha! Aşırı iyi burası da. Kaç? 100 TL. 500. Bunlar bayağı neye bakıyorsunuz? Bunlar da dünyaya bakıyor. Her yer düz dünyaya bakıyor. Başka bir şeye bakmak istemiyorlar herhalde. Neyse onlar çalışa dursun, biz başka yerleri yapalım.
O kaç? 25 TL sadece. Bu oyunda yine herkes bana çalışıyor. 3000, 13.000. Bunları alalım, sonra şeyleri alırız. Aldık. Şimdi gidelim bakalım öbür tarafa. Vergi 100, 45, 170, 450, 50 dolar falan kazandırıyorlar. İyi para kazanmaya başladık. Abi ben bilgisayarda çalışabiliyorum. Niye ben çalışamıyorum? Ben de kendime para kazandırıyorum. Neyse. Bütün düz dünya için her şeyi yaptık da. Asansöre bineyim bari. Bu nasıl bir asansör? Dönen asansör. Bunlar şeyler doğru. Bunlar şeyler şeydi arkadaşlar. Işıklar. Genişlet. Genişlet. İlk 4000'le başlayalım. On conveyor. Bu aşırı pahalıymış. Neyse biz bununla baş. Kaç? 30 dolar. İlk buna başlayacağım. İşçi. İşçi. Bunlar çalışıyor burada. Böyle böyle çalışıyorlar. Bunlar ne için çalışıyor? Bunu da ben mi yapacağım? Bunları da ben yapacağım. Yoksa olmayacak böyle. Vallahi arkadaşlar biz böyle çalışmamız lazım burada.
Yoksa paran yok ama.
Çok pahalı bakın. Biz de artık böyle logoları koy. Gönder paraları. Gönder. Logoyu koydum. Devam. Biz daha hızlı yapıyoruz onlardan. Çok yavaş yapıyorsunuz hadi. Hadi hadi hadi. Hadi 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 hadi. Logoyu yaptım. Ben logoyu.
Hadi ya. Şimdi para geldi. Oh be. Şimdi oldu. 3 tane çalışanımız oldu. Oo, konveyor aşırı pahalı. Neyse. Biz ne yapalım? Üste çıkalım. Burası da tamam. Yani her şey tamam. Neyse arkadaşlar, video burada bitiyor. Herkese bay bay.